Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 236. sayfasındayız. 7. Tema Çocuk Dünyası. Hazırlık çalışmaları. 1. Hiçbir malzemeye ihtiyacınızın olmadığı oyunlar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Hiçbir malzemeye ihtiyacımız olmadığı oyunlar yakalambaç, saklambaç, köşe kapmaca, yerden yüksek gibi oyunlardır. 2. Topla oynanan bir oyunun kurallarını, oyunun adını söylemeden arkadaşlarınıza açıklayınız. Oyuncular iki gruba ayrılır. Top rakip oyuncuya değdirilirse o kişi oyundan çıkar. Son kalan kişi kazanır. Bu oyunun adı, evet, yakar top. Farfara Filli. Kars ilimizdeki çocuklar ismi gibi kendi de çok eğlenceli olan bir oyun oynuyorlar. Oyunun adı Farfara Filli. Sen de 5 ya da daha fazla arkadaşınla birlikte bu oyunu oynayabilirsin. Hatta ne kadar kalabalık o kadar iyi. Hiçbir malzemeye de ihtiyacınız yok. Sadece geniş bir mekan bulmanız yeterli. Okulda veya birbirinizin evinde oynayabilirsiniz. Haydi gülmek isteyen bize katılsın. Farfara Filli bir şaşırtmaca ve taklit oyunudur. Hemen belirteyim, bu oyun dikkat gerektirir. Önce bildiğiniz bir sayışma ile bir ebe seçin. Benim en sevdiğim sayışmaca bu. Siz de kullanabilirsiniz. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, son dersimiz matematik. Açıldı sandık döküldü fındık, çık çık çık. Ebe sizi göremeyeceği ve duyamayacağı kadar sizden uzaklaşsın. Bir süre orada beklesin. Eğer çok uzaklaşamıyorsa konuştuklarınızı duymamak için kulaklarını kapatsın. Şimdi gruptan kendinize bir lider seçin. Bunu da yine bir sayışma ile yapabilirsiniz veya kendi içinizde ortak bir karar verebilirsiniz. Önemli olan ebenin liderin kim olduğunu bilmemesi. Bir çember oluşturacak şekilde yerinizi alın, ebeyi çağırın. Çemberin ortasına geçmesini sağlayın. Şimdi hep bir ağızdan farfara filli ya filli diyerek oyuna başlayabilirsiniz. Grup lideri garip hareketler yapmaya başlasın. Örneğin maymun gibi başını kaşıyabilir, kurbağa gibi sıçrayabilir veya yere yatıp ayaklarını havaya kaldırabilir. Siz de anında liderin hareketlerini taklit edin. Yani o başını kaşıdığında çemberdeki herkes başını kaşısın. Amaç ebeye liderin kim olduğunu belli etmemek. Ebe oyuncuları izlesin ve liderin kim olduğunu anlamaya çalışsın. Eğer bulabilirse lider, ebe olur, yeni bir lider seçilir ve oyun böyle devam eder. Sağlık Çocuk Dergisi.
Birinci etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ederek noktalı yerlere yazınız. Mekan, bir yer, bulunan alan. Taklit, birinin yaptığı bir şeyin aynısını yapmaya çalışmak. Lider, bir gruba yol gösteren kişi. Şaşırtmaca, birini yanıltmak için yapılan şey. Sayışma, tekerlemeler. Bu kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz ve kelimeleri anlamlarına uygun olarak birer cümlede kullanınız. Piknik için güzel bir mekan bulduk. Papağan onu çok iyi taklit ediyor. Takımımızın lideri çok iyi birisidir. Şaşırtmaca numaralarıyla herkesi güldürdü. Sayışma ile ebenin kim olacağı belirlendi. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Metinde tanıtılan oyunun adı nedir? Oyunun adı FARFARA FİLLİ. 2. Hangi ilimizdeki çocuklar bu oyunu oynarlar? Kars'taki çocuklar bu oyunu oynarlar. 3. Bu oyun en az kaç kişiyle oynanır? En az 5 kişiyle oynanır. 4. Bu oyunun genel özellikleri nelerdir? Bu oyun geniş bir mekanda oynanır. Malzeme gerekmez. Bir ebe ve bir lider vardır. 5. Oyuna başlarken ebe nasıl seçilir? Sayışmayla seçilir. 6. Ebe seçiminden sonra bu oyun nasıl oynanır? Lider ne yaparsa oyuncular taklit eder. Ebe lideri bulmaya çalışır. Üçüncü etkinlik. Metnin türünü ve konusunu aşağıya yazınız. Metnin türü bilgilendirici metin. Metnin konusu FARFARA FİLLİ oyununun nasıl oynandığı. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki görsellerin hangi çocuk oyunlarına ait olduğunu altlarına yazınız. Evet, ilk resimde bir kızımızın gözü bağlı, körebe. Diğerleri de onu şaşırtmaya çalışıyorlar. İkinci oyunda bir top var. Üç kişi oynuyorlar. Ortadakini vurmaya çalışıyorlar. Yakar top. Evet, 1'den 8'e kadar rakam çizmişler diğer resimde. Kız üstünde zıplıyor, seksek. Son resimde de birisi gözlerini kapatmış, diğerleri de saklanıyor. Bildiğiniz gibi saklambaç oyunu. Hepsi de çok eğlenceli oyunlar.
Beşinci etkinlik. Arkadaşlarınızla birlikte bir oyun tasarlayınız. Tasarladığınız oyunun adını ve kurallarını aşağıya yazınız. Oyunun kurallarını maddeler halinde yazmayı unutmayınız. Oyunun adı Renkli Kartları Bul. Malzemelerde rengarenk kartlar. Oyunun kuralları. Renkli kartları saklayın. Herkes bir renk seçsin. Kendi rengindeki kartları bulsun. En çok kartı bulan kazanır. Amaç kendi rengindeki kartları bulup hazineyi toplamak. Oyunları neden kurallarına uyarak oynamanız gerektiği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Oyunları kurallarına uyarak oynadığımızda oyunlar daha eğlenceli geçer ve kimseye haksızlık olmaz. Aşağıda verilen oyunla ilgili ifadeleri kutucuklardaki uygun olan kelimelerle tamamlayınız. Oyun eğlenmek için oynanmalıdır. Oyunda birbirimize kırıcı sözler söylememeliyiz. Oyunda kazanmak kadar kaybetmek de doğaldır. Oyunda kazanan tarafı tebrik etmeliyiz. Oyunun kurallarını oyuna başlamadan önce belirlemeliyiz ve bu kurallara uymalıyız. Altıncı etkinlik. Berkay'ın açıklamalarını okuyup krokiyi inceleyiniz. Birkaç arkadaş okul çıkışında tasarladığımız oyunu oynamayı kararlaştırdık. Bu konuda aile büyüklerimizden izin aldık. Okuldan çıkınca hep birlikte apartmanımızın bahçesinde toplandık. Evet, bu Berkayların apartmanını gösteriyor. Gül Apartmanı. Bu krokiye göre Gül Apartmanı'ndan çıkıp oynayacakları oyun alanına, parka gidecekler. Berkay ve arkadaşları Gül Apartmanı'ndan çıkıp Menekşe Sokak'tan dümdüz yürüsünler. Sonra sola Bayrak Sokağa dönsünler. Sonra tekrar sola dönüp Malazgirt Caddesi'ne yürüsünler. İşte park sağ tarafta. Bazen bir yeri tarif etmek için o yerin çevresindeki yolların, önemli binaların kuş bakışı görünüşünü kağıt üzerine çizeriz. Ölçü kullanmadan kabaca yaptığımız bu tür çizimlere kroki denir. 7. etkinlik. Aşağıdaki sayışma ve tekerlemeyi okuyun ve noktalı yerlere yazın diyor. O, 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 eveleme, develeme, deve kuşu kovalama, çengi çember, mis gibi amber, lep lebe çocuk, sana dedim sen çık. Evet, bu tekerlemeleri defterlerinizde yazarsınız arkadaşlar.
Sonraki metne hazırlık. Bir çocuk olarak sizi nelerin mutlu ettiğini düşününüz. Sizi mutlu eden şeyleri bir veya iki kelimeyle ifade ederek bu kelimelerle 10 maddelik bir liste oluşturunuz. Biz tahmini olarak bir liste hazırladık. Siz de kendinizi mutlu hissettiğiniz aktiviteleri yazabilirsiniz. Oyun oynamak, ailemle vakit geçirmek, kitap okumak, tatil yapmak, parka gitmek, hediyeler almak, arkadaşlarla buluşmak, bisiklet sürmek, resim yapmak, müzik dinlemek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.